Hepiniz Pranga Brawl Stars'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sıfırdan 1000 kupaya serimizin 3. videosunda tekrardan gördüğünüz dönen kardeşim Daryl'la beraber plaj topu haritasında toplarımızla forvet gibi goller atmaya devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi Daryl bu haritaya çok uygun mu? Aslında değil. Ama oynadığımız mod savaş topu olduğu için Daryl hemen hemen her haritaya uygun gibi bir şey oluyor. Çünkü dediğim gibi hani kalenin bir ucundan diğer ucuna koşabilirsin, gidebilirsin topla beraber. O anlamda gayet iyi ama yoksa Daryl'ın hani kesinlikle uygun olduğu bir harita mı değil. Sen at oradan sprey sık bizimkilere. Ben de şunu şöyle tıklatayım. Bir tane tıklatsam size nasıl olur? Gelin dümdüz koşun ha. Böyle aygır gibi koş, tamam mı? Lan topumu ver. Sen de ver topumu. Bak topumu ver. Şu an kızdım. Bana ver, ben atacağım. Christian. Christian. Bak şerefsiz bir de yıldızı. Ben hiç sevmem böyle tipleri ha. Ben atacağım o golü. Tekrar oynamam ben size, çıkıyorum. Yeni savaşımızı buldu. Nita, Emz ve Shelly'e karşı Shelly, Darryl ve Jessie güzel. Jessie zaten iki tane vuracak. Bunlar ortadan koşarsa birbirlerine sektire sektire gidecek. Ortadan sen ne yapıyorsun? Canına mı susadın, buraya geldin bizim mekana? Şunu attım, bunu da koştum. Sen oraya ayı atabilirsin. Hop. Ah. Yapma yapma. Yapma işte, o ultiyi basma ya. Basma ultiyi ya. Efe hadi aslanım. Şuradan şöyle sollu sollu gidelim. Ultimiz var. Ama Eli de gerek yok ultiye dedi. Şöyle bir anda koşup bunları araba gibi ezdik mi? Bir daha ezelim. <laughs> Şunu yapmayı çok seviyorum arkadaşlar ya. Topumu alayım. Topumu. Çekil Efe'cim. Efe'cim. Efe'cim çekil. Efe'cim. Efe'cim o golü illa sen atacaksın değil mi? Al. Böyle geberirsin, golünü de ben atarım. Oynar mısınız tekrar? 10 saniye bekletmeyin beni ne olur. Oynayacaksanız oynayın, oynamayacaksanız oynamayın ya. Jesse. Jesse sen de oynama hadi. Yeter. Arkadaşlar siz de bekletmeyin ya. Ya oynayacaksan biliyorsundur oynayacağını, oynarsın. Beğendiysen, zamanın varsa. Zamanın yoksa çıkacaksan, arkadaşını beğenmediysen takım arkadaşını çıkarsın. Orada 15 saniye öyle ibne gibi bekletmenin alemi yok.
Poco'yu da domalttılar orada. Ha. Ben de golümü attım. Şöyle kalenin içine içine gireyim mi? Babişan ne oldu lan Babişan? Babişan da değil mi o Shelly'nin adı? Babişan. Babişan sevgiler saygılar. Alayım seni. Hoppa. Çıkalım. Bu sefer biz çıkalım. O hatayı bir daha yapmayalım. Destansıyı ver. Gizemliyi ver. Gizemliyi ver ya. Ver şu gizemliyi şöyle ya. 500 altın çok güzel. İllaç gibi oldu. Burada neyimiz var? Ver bunu da. Jessie mi açıldı? Penny mi? Jessie çok güzel. Jessie açılması çok güzel oldu. Bir sonraki videoda Jessie oynayabiliriz. Haritaya göre güzel olabilir. Ender Savaşçı açılıyormuş. Poco da açıldı. Çok güzel. Hadi bir destansı aç artık. Süper Ender ne açıyorsun? Penny mi? Jackie. Tamam, Jackie de güzeldir. Bir savaşa daha girelim. Karşımızda Mortis var. Meeple mıydı? Aynen, Meeple var. Jessie var. Bizde Bo var. Bu arada gerçek oyuncularla oynuyoruz. Kostümleri var. Meeple'ları var. Sonunda düzgün bir maç oynuyoruz. Meeple bizi rezil etti burada. Şunu avlarım seni ben buradan. Hiçbir yere de kaçamazsın. Sana bir tane basarsam ultim oldu. Ultimi attım. Bu kadar ya. Ya bu kadar ya. Gerçek oyuncu fark eder mi? Siz de bot gibisiniz benim için. İçeride bak. Meeple hep bunu yapıyor da bu hiçbir işine yaramıyor. Şuradan biraz yiyeyim. Yine attı bir şeyler. İyi de bu Meeple ne işine yarıyor ben anlamıyorum yani. Bekleriz. Zaten süre bizim yanımızda. Önde olan kişi biziz. Aksesuar bastın Jesse ama çok uzaktık. Meeple. Seni şöyle yapsak. Bir daha böyle yapsak. Yapma. Yapma. Yapmıştım ya. Keşke yukarı sektirip. Keşke yalnız. Keşke yukarı sektirip. Sen bir öl. Şu topu ben alabilirsem bak. Adam gitti gitti. Ben kaçar. Bir tane vurursam birinize bir ultim de olsa. Şuraya atsam şunu. Mortis üstüme gelse gelmese. Topu ver. Ultimi gösteriyorum. Ultimi göster. Vay gerizekalı ya. Adam gol attı. Ama Meeple'ın salaklığı ya. Sürekli oto bassa alacaktı zaten. Neyse, galibiyetimizi aldık. İlk gerçek oyunculu galibiyetimiz. Tekrar oynaya basalım. Onlar gelmemiş zaten.
Demek ki galiba 100 kupa civarlarında gerçek oyuncuya geçiyor. Tamam, 100 kupaya kadar o zaman ben oyun dışı oynarım arkadaşlar. Ya da canlı yayın açarım belki bugün. Belki yarın. Bildirimleri açın abone olduysanız. Abone de olun yani. Aynen, bunlar da gerçek oyuncular. Güzel. Hatta birisinin taginde YouTube var. O da mı bizim gibi seri yapıyor acaba sıfırdan 100'e? Tamam, şimdi ben bir kere benim burada anti olduğum bir karakter yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Üçüncü karakterleri neydi unuttum gerçi ama ultim var. Bull'a biraz hafif antiyim ama çok da anti değilim. Eşleşebilirim sadece diyeyim. Ama mesela Surge'dür. Diğer baloncukçudur. Bunların hepsi bana anti. Baloncukçu piç. Ne dönüyorsun orada piç gibi? Bak Bull bekliyor. Surge geber. Fang şunlara bir uçsan var ya ne tatlı olurdu diyeceğim, ultin yok. Uç şimdi Fang. Ah be Fang'im be. Ah be Fang'im be. Zaten hızlı gideceğim. Top ileride çünkü bizim tarafımızda. Ultilerimi kullanarak biraz geçiyorum. Şuradan çıktım. Bull. Bull bul bul. Ne oldu Bull bul? Orada bak Oto'nun kurbanı olduk mesela. Oto her zaman yapmayın arkadaşlar da. Yakın mesafeli karakterler olunca öyle Daryl gibi %80 oto yapılıyor ya yani. İşte ben hiç oto yapmıyorum falan şeylere girmeyeceğim. Yapmamaya çalışıyorum. Eğer uzak mesafede oynuyorsam hemen hemen hiç yapmıyorum ama yapılabiliyor yani. Bunun hiper şarjı da var. Oğlum bu kupada utanmadın mı lan? Ona rağmen domaltacağım ki şimdi seni. Ben böyle şeylere daha çok sinir olurum. Yıldız gücü falan var. Gerçi bizimkilerin de varmış. Şunu bitir. Sıkıntı yok. Sen de öyle. Fark etmiyorum. Sen kardeşim. Çok iyi. Somebody called for Surge? No. Devam. Fang onu alırsan çok güzel olur. Çok güzel olur. Ben de bunu şu piçi alırım. Bunu da şöyle araba yaparız. Şöyle şu şekilde attık mı atamadık. Yapma bunu, yapma yapma. Çok vuruyorsun sen. Surge bir kişiyi alsan yeter ama sen kendini almayı tercih ettin. O yetmez. Çok iyi. Şu baloncuk beni alacak. Fang topa gidiyor. Abi çıldırırsın. Topa gidiyor adam ya. Ya yanında adam var, vursana, dibindesin bir de. Şimdi uzatmalarda avantaj onlara geçiyor. Diyeceğim. Çünkü bu şunu yapma yapma. Surge dayan. Tamam. Fang. Bir tane atacaksın. Çok iyi, çok iyi, daha iyi. Bize verdi topu. Bize vermese sıkıntıydı biraz. Bir ultimi doldurursam bulacağım.
Sen nereye gittin? Ben seni hiç anlamadım. Topu bana verebilir misiniz mesela? Rica edersem. Yok, siz rakibe vermeyi tercih ediyorsunuz. Tamam, o bir gitti. Şimdi attık attık. Ultim var. Ultim var. Mal işi yapma. Mal işi yapma be. Şunu tut. Yapma şunu. Yapma ya. Mal işi yapmayın tüm maç ya. Ya gerçekten yani 10 kişi vurmuşuz ya. Bir maç daha atalım. Kazanması. Bak Fang hayatta atmam yok. Şu an maç atma keyfim kaçtı mesela. Bugünün videosu böyle kalsın. Yeni etkinlik açılmış. Ne açılmış? Soygun, ödül avı. Aa, güzel haritalar aslında. Büyük kanal çok güzel harita. Ya burası çok güzel harita değil ama eğlenebilirsiniz. Gayet güzel. Savaşçılarımızda ne var? Jesse'miz yeni. Jesse'nin bir tareti var arkadaşlar. Özelliği de herkesten sektiriyor mermilerini. Poco support'tur. Çok da güzel bir support'tur. Gerçekten güçlü ve oynanması gereken bir support'tur. Bunları da onların videosuna geldiğimizde açıklarız. Ben video dışında biraz oynayacağım. En azından hepsini 100 kupa seviyesine getireceğim. Çünkü Daryl'da da 100 kupadayken açıldı yeni karakterler. Ya da 7 seviyedeyken açıldı. Ondan emin değilim ama bence 100 kupadır. 100 kupa karakterleri yaparız. 100 kupa olduğunda ben yeni videoyu açarım. O günün videosu da öyle olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Pranga Brawl Stars izlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. İyi günler.